Evet, merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar uzun zamandır bir level serisi videosu gelmiyordu. Bu arada 2 level hesabımızı da göstereceğim sizlere. Abi şöyle göstereyim hesabı. Merak ediyordunuz arkadaşlar. Bir level'ı ne oldu? Abi bir level'ı bıraktın mı? Abi bir level oynayacağım mı? Bir level'ı 100k kasacağım mı diyenler çok fazla vardı arkadaşlar. Şöyle bir level'da göstermiş olayım sizlere. Şu anda 90.000 kupada duruyor abi. Eğer bu videoya şöyle bir 5000 like atarsanız arkadaşlar bir level'da bir dahaki sezon 100.000 kupaya kasacağım. Eğer atmazsanız da şu an için beklemede duracak arkadaşlar bu hesap. Şöyle karakterlerini göstereyim merak edenler için abi. Şöyle gördüğünüz gibi hepsi bir level arkadaşlar. Aşağı doğru gidiyorum abi. Sadece Penny hiper şarjı olduğu için maalesef bunu kasamıyoruz. Bu böyle duruyor abi. Bu böyle dursun abi. Yapacak bir şey yok. Öbür hesabımızda da göstereceğim hangi karakterin durduğunu. Evet, bir level hesabımız hala bu şekilde duruyor arkadaşlar. Yani 90.000 üzerine kasmak istiyorum ama çok fazla destek gelmiyor sizlerden. Sizlerden dediğim gibi bu videoyu eğer 5000 like gelirse neden olmasın abi. 5000 like atarsanız ben de 100.000 kupaya kasacağım çünkü kolay değil arkadaşlar. Evet, bu hesabımızda görüyorsunuz Ali 379 lira. Pace arkadaşlar Pro Pace 479 lira. Yani bu fiyatlarda. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi 45.000 altınımız var. Biliyorsunuz Supercell altını bitirmek istiyor. Ezanımız bitsin arkadaşlar, ondan sonra devam edeceğim. Evet, şöyle devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi burada gördüğünüz gibi altın kostümler var. Biz de arkadaşlar bir level hesabımıza altın kostümler alıyorduk. Hadi bugün de bir level hesabımızı alalım. Daha sonra 2 level alalım arkadaşlar. Öncelikle bakalım. Altın kostümlerden bizde 8 tane var görüyorsunuz. Abi 35k 35k verin alıp almıştık bunları. Böyle bir şey geldiğini bilseydik tabii ki almazdık ama. Chrome var arkadaşlar. El Primo'nun var. Saf altın Juju varmış. Kedi Kit'im var arkadaşlar. Lumi'nin var. Mortis'in 2 tane şöyle görseli varmış abi. Bir de Efso Poco'muzun var. Başka var mı şöyle bakalım. Başka yok. Şimdi arkadaşlar 45.000 altınımız var. Şuradan seçip alalım abi. Hangisini alsak acaba? Abi Sprout'u falan pek fazla sevmiyorum ama burada arkadaşlar bence Janet'i alalım abi. Janet'in saf gümüş ve altın kostümünü alıyorum arkadaşlar. Ya bu hesapları altın lazım olmadığı için alıyorum. Sizler arkadaşlar altınlarınızı harcamayın abi. Bence harcamayın. Bunlar bir level olduğu için yükseltme yapmayacağız. O yüzden harcayabiliyoruz. Altınlara başka bir şey alınmıyor zaten bunlarda. Evet, şöyle altın ve gümüşünü aldık abi. Hemen buradan bence Mace'i de alalım. Mace de gerçekten çok güzel bir karakter. Bunu hak ediyor abi. Hemen şöyle Mace'imizi de almış olduk bir level'a. Şöyle saf altın geldi. Abi normalde ilk başta gümüş gelmesi gerekmiyor mu? Niye <laughs> saf altından sonra şey geliyor? Evet, bunu da böyle almış olduk arkadaşlar.
10.000 altınımız kaldı. <laughs> 10.000 altına ne yapacağız abi? 10.000 altına bir şey yapamayız ama 17.000 altına bunlar yakın zamanda gidecek abi. 20 saati kalmış. Şu anda altınla uğraşmayacağım. Hiper şarjları falan alsam bile bir fayda etmeyeceği için almıyoruz abi. Şimdi şuradan kostüm alalım. Altın kostümlerimizi aldık arkadaşlar. Hatta aldıklarımızı göstersek mi? Ama aldıklarımızı 2 dakika şöyle göstereyim abi. Yeni aldığımız gümüş altın kostümleri. Hemen şuradan neredeymiş bakalım bakalım bakalım. Evet, saf altın Janet'i almıştık arkadaşlar. Üzerine Macy'i almıştık.
But I'm in no way.
Başka da bir şey almadık herhalde. 2 tane alabildik. <laughs> Başka bir şeye de paramız yetmedi. Şimdi şuradan kostüm alalım abi. Destansı kostümlerden alalım. Destansı kostümlerden de 2 tane alabiliyoruz. Güzel bir kostüm var mı bilmiyorum ama şöyle seçelim arkadaşlar. Efso Poco'nun hepsini aldık. Abi Efso Poco'yu alıyoruz. Çok fazla hesabı alıyoruz ama yani biliyorsunuz Efso Poco'yu seviyoruz. Bu arada arkadaşlar kanalın bannerını değiştirdim. Dün bir banner çalışması yaptım arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Bir kanal bannerına da bakarsanız sevinirim. Orada bence güzel oldu. O yüzden banner'a özel bence Poco'yu alalım abi. Bu resmi de çünkü oraya eklemiştim. Efso Poco'yu da şöyle almış olduk arkadaşlar. Poco'muzu da aldık abi. Efso Poco'yu seviyoruz arkadaşlar. Firavun Olli. Normalde bunun çekilişini yapmıştık eski zamanlarda. Bence bu kostüm gerçekten çok güzel. Bunu almak gerekiyor arkadaşlar. Bir tane de bunu alıyorum. Bakalım X şey kaldıysa bir şeyler daha alırız. Şöyle Firavun Olli kostümünde almış oldum arkadaşlar. Ne kadarımız kaldı? 3500'ümüz kaldı. 3500'e şuradan bir tane bir şey alabiliyoruz. Yani 3500'e de Coco Piper'ı gözüme direkt çakıldı ama Coco Piper niye vermiyorsun lan? Coco Piper verse de güzel olurdu. Aha bu kostüm abi. Stu'nun bu kostümü çok güzel. Bunu alabiliriz. DJ Emis var aynı şekilde dans eden böyle değişik bir şekilde. Abi bu ne? Lan bu o kadar fiyata mı? Abi bunu aldım. Vallahi bunu aldım. <laughs> Bu güzelmiş arkadaşlar. Raf'ın kostümünü almış olduk arkadaşlar. Vallahi bunu sevdim ha. Güzel güzel kostümmüş. Hoşuma gitti. Şimdi arkadaşlar bu arada saf gümüş dolabı doldu lan. Dur bakayım. Oo, saf gümüş ve saf altın gümüş kostümleri toplandı diye bir şey vermiş arkadaşlar. Şöyle fotoğrafını çekmek istiyorum buranın. Hemen şöyle alalım abi bunları da. 25-25 demek ki bunların da görevleri varmış. Mesela bunları bilmiyordum. Birçok şeyin görevi var abi burada. Anlamadığım şeyler abi. Hemen gelin bir level hesabımızdan 2 level hesabımıza geçiş yapalım. Evet, 2 level hesabıma geçiş yaptım arkadaşlar. Eğer bugün yayın açabilirsem bilmiyorum. Açmak istiyorum. Açabiliriz belki. Açarsak Nani'yi kasacağız abi. Şöyle dükkana girelim. Karakterleri de hatta karakterleri göstereyim arkadaşlar. 2 level'da merak edenleriniz vardır. Şu anda arkadaşlar 2 level hesabımız 37.000 kupada. Bunu da yakın zamanda 90.000 kupaya kadar çıkartmaya çalışacağım. Şöyle savaşçılarını gösterelim abi. 44 tane savaşçısı var. Çoğu şu anda 1000 kupada. Yani bayağı bir yapacağız abi. Yapmadıklarımız da var ama bunları sizler seçiyorsunuz arkadaşlar. Sizlerin seçtiği karakterleri Ben de 1000 kupa yapıyorum. Hemen şöyle göstereyim. Az karakterimiz kaldı arkadaşlar. Buraya karakter lazım ama buradaki fiyatlar farklı abi. Şöyle dükkana göstereyim. Yani Ali karakteri bir de 950 lira. Yani diğerlerinde 380 iken burada 950 olması biraz sıkıntı oldu bu 2 level hesabı için ama yapacak bir şey yok. Şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi bunda da bayağı bir altınımız var. Altınlara altın kostüm alacağım diyeceğim de altın kostüm de vermemiş. Abi 2 level'daki altın kostümler nerede? Arkadaşlar burada altın kostüm yok. Lan versene kostümleri. Ben kostüm almaya geldim buraya. Vallahi arkadaşlar ben 2 level'da kostüm almaya geldim ama fiyatları görüyor musunuz? Yani altın fiyatlarına falan bakar mısınız? Kostümleri de vermiyor. Şurada acaba farklı fiyat mı kostümler merak ediyorum abi. Saf altın önce al, gümüş barlıyı açman gerekiyor diyor. Kaç para? 10.000. Yani o da 25.000 olacak. Alamayacağız abi. Abi buradaki kostümleri niye vermedin bize Supercell ya? Abi burada vardı bir tane kostüm. Onu almadığım için mi acaba? Bir tane vardı arkadaşlar tekliflerde. Onu almadığımız için sanırım yok oldu gitti. Ah be. Bir tane görmüştüm arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bunda da alamadık maalesef. Ben altınları harcarım diye düşünüyordum. Nani lan sana elbise alacaktık. Alamadık lan. Ah lan Nani. Neyse bu videoya Nani 5000 like gelirse bir level'ı 100.000'e kasacağım. Gelmezse zaten 2 level senin hesabını kardeşim senin yani senin Nani. Seni 90.000 kupaya kasacağız kardeşim. Yapacak bir şey yok. Evet son olarak da bari ana hesabımı göstereyim. En azından onu da görmeyenleriniz varsa ana hesabımızda arkadaşlar şu anda 94.000 kupada. Ana hesabı da dediğim gibi 100.000 yapacağım ama arkadaşlar sizlerin destekleri lazım. Valla destek verirseniz yapacağız. Short videosunda 100.000 like istedim. 100.000 like geleceğine inanmıyorum ama atarsanız da alacağım, yapacağım arkadaşlar. Gerçekten kolay değil abi. Sabahtan akşama kadar aynı hesapları kas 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 kas. Kolay işler değil arkadaşlar bunlar. O yüzden sizlerin destekleri gelirse ben gaza geleceğim. O yüzden bu video şöyle bir 5000 like gelirse bir level hesabımızı 100.000 yapacağız. Hadi atıyorum 15.000 20.000 like geldi, bunu da yaparım ama o kadar like gelmiyor. 1000 like'ı bile görmüyor kanalımız arkadaşlar. 203.000 abone var. Videolar 5-6 bin 10.000 izleniyor bazen. Like'larımız hala 1000 olmuyor. Yazık diyorum, ben başka bir şey demiyorum arkadaşlar. Sizler destek verirseniz ben de kasacağım. Başka çare yok abi. Sizler ne kadar destek verirseniz ben de o kadar kasacağım. Evet buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.